Acayip bir şey yapmışlar ama böyle duvara yapışık gibi de değil. Oo.
Bu kadar bir yer. Şuralar çıkışı olmayan yerler.
Aynen şu kadar bir yer.
Bak, karayı yakından göstereyim mi?
Orası şey. Aa ara ayı burada. Ayı burada. Ha, göster. Kaldır. Aha, aha, ayı bulduk. Ayı bulduk. Ayının yanına düş bakayım bir. Abi çok iyi ya. Şuraya bak <laughs> gençler.
Kafana çıkayım gel.
Abi çok iyi.
Gel kafana çıkayım.
Ay. <laughs> Alp Sanat'a hoş geldiniz gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. Muhammed abiyle beraber bugün Süper Ayı'da Backrooms'a gideceğiz gençler. Backrooms'ta modlu haliyle yapacağımız şeyler var. Bazı yerleri merak ediyoruz. Oraları görmek istiyoruz. Hazırsan oğlum gidelim.
Şimdi yeşil odaya
Şimdi burada gireceğimiz, evet bekle, Backrooms'u şöyle. Aynen gençler. Oo, çok merak ediyorduk burayı.
ters bir korkunç ayı o kadar arkadaşlar.
Aynen şöyle çık bakayım, burada normal dur. Aynen. Gençler içerideki acayip bir şey yapmışlar ama böyle duvara yapışık gibi de değil falan, bak böyle gördün mü?
Ama ters bir korkunç ayı.
Aynen. Hem de duvarda değil yani. Onu demek istiyorum.
Evet.
Baksana böyle bir şey çizmişler buraya. Kapat şu mod şeyini.
Kim çizmiş?
Evet gençler, gördüğünüz gibi Backrooms'un içindeki esrarengiz odaya girdik.
Şey şimdi e, korkunç ayıyı ben kurtar korkutacağım.
Şimdi çıkamıyoruz. <laughs>
Korkunç ayıyı ben burada böyle korkutacağım.
Evet. <laughs> Kenardan girip burada korkutacağız. Aynen gençler, gördüğünüz gibi Backrooms'ta durum bu. Başka neresindeki Backrooms şöyle tepeden görelim bakalım. Oo.
Bu kadar bir yer. Şuralar çıkışı olmayan yerler.
Aynen şu kadar bir yer.
Şurası da bak ilginç yer bu.
Burası da mı şey? Aa, burası da bir yer.
<laughs> Bak dışarısı bak içeri de giriliyor.
Aa.
Burası böyle bir yer bak.
Aa.
İçerisi burası bak. Şuradan içeri hemen.
Evet doğru.
Ama çıkış aa, aynen.
Ama bu sefer gidiyor. Kayboluyor.
Bak.
Evet.
Nasıl sonsuz? Bak. Şu anda burada bitiyordu ya.
Şöyle.
Şimdi şurada bitiyor. Bak şuraya indiğim zaman.
Evet bitiyor aslında. İndi.
Bak şuraya indim. Arkamı döndüm. Bekle.
Siyah kaldı. Düzelecek şimdi şöyle. Aynen.
Geldi. Şimdi bak dönüyorum.
Vay.
Şurası bitiyor şimdi.
Evet aynen.
Yani harita şuraya buraya spawnlanıyor.
İşte bunlar hep kod mühendislik. Ha?
Harita spawnlanıyor direkt oraya.
Evet evet doğru. Aynen öyle. Kapatıyoruz. Gençler Backrooms'un ilginç taraflarını bu şu anda görüyoruz.
İçeri, dışarı.
Ben de ilk defa görüyorum bunu.
Baba ışık geliyordu oradan.
Evet şuradan bir şey var.
Merhaba.
Merhaba. No clip. Ha, buradan içeri dalıyorsun. Sonra aynen şuradan bir yere. Burası Backrooms'un da Backrooms'u. Daha da arka odalar yani. <laughs> En arka oda.
Arkadaki arkadaki arka odalar.
Yani tam e, tam arka odalar yani. Çık bakalım şöyle. Hop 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 hop. İşte bu gençler. Acayip bir labirent. Şurası neymiş?
Backrooms aslında sadece böyle.
Hiç gittiğimiz yer değil bak. Şurası. Ha, orası şey.
Gitti. Aa, karayı yakından göstereyim mi?
Aa ara ayı burada. Ayı burada. Ha, göster. Kaldır. Aha, aha, ayı bulduk. Ayı bulduk. Ayının yanına düş bakayım, bir tekme at falan bir şey at.
Yok direkt gidiyor, direkt gidiyor.
Gidiyor mu direkt? Ona bir şey yapınca bir şey oluyormuş tekme atınca.
İndiğim gibi gidiyor.
Gitti.
Ama yeniden bulayım.
Ayı nerede burada? Bula bakayım o ayıyı.
Siyah ayıyı buluyoruz gençler. Arada bir çıktığında yakalayacağız şimdi. Aha orada. Şurada.
Aha.
Sağda yakaladık. Ona bir teknik at ya. Bir şey at ya. Bir dokun bakayım ona, dokunabiliyorsan. Böyle değil. Bu halde dokunulmaz mı?
Üstünde sadece görebiliyorum.
Yaklaşılmıyor mu oraya?
Yok. İnersem direkt kayboluyor.
He. Vay, ayı burada gençler.
O yüzden sadece böyle görebiliriz.
Bu şekilde siyah ayı böyle yakından görmüş oluyoruz. Aç bakayım klibi.
Bence vampir gözleriyle şey yapmış.
Evet. İn aşağıya. İnmiyor.
Şöyle yaparsam.
Heh, kayboldu ya. Hemen kayboldu ya.
Aga be.
Ona bir tane patlatamaz mıyız şöyle? Öyle bir yorum vardı. Bir patlatma olayı yapabilsek ona bir tane şöyle.
Öyle bir şey yok bak.
Bak bir patlat, bir şey olacak bence. Patlat. Aha orada geldi.
Şuradaydı, buraya spawnlandı.
Işınlandı. Ayı, ayı zaman zaman bak geziyor orada burada. Bakayım daha nerede şu anda. Ayı arıyor. Ha, gene ne bir şey giriyor orada. Yok değil. Ayı arıyoruz gençler. Şurası ne? Çıkış yeri zaten orası.
No escape.
Aynen.
Bak şu var. No escape burada sanki.
Hı.
Değil mi? Aa.
Nerede? Ayı mı? Yok.
Ayı gücü, ayı bıktı herhalde bizden.
Şu an gözükmüyor. Bu, yok, şu an biraz daha yukarı çıksak belki görürüz bir yerden. Şöyle bir kalk yukarıya. Hmm. Aa orada.
Ay şurada.
Gördük. Aha da burada gençler. Ama sürekli değiştiriyor yerini. Hiç durmuyor yerinde. Bak sadece gözleri kaldı. <laughs>
Vampir aynaya bakınca böyle oluyordu ya.
Evet aynen öyle.
Dur düzelteyim.
Güzel. Heh.
Düzelttim.
Evet. Gençler ayımız böyle burada. Bunu da görmüş olduk. Bunu bu şekilde görmeyi planlamıyordum ben aslında. İlginç oldu benim için. Hallelujah.
Arkadaşlar böyle yeniden baş, yeni başladıysanız bu şöyle hızlı gitme taktiklerimden kullanabilirsiniz.
<laughs> Taktikler Muhammed Alp'ten. Şimdi Kar Vadisi'ne bir girelim gençler. Modlusunda bazı şeyler açık olmadığı için onları açmak için ayı kurtarıyoruz. Ayıları kurtaracağız. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Videoyu da beğeni atarsanız seviniriz. Şimdi Muhammed Alp şöyle hızlıca birkaç ayı kurtarsın burada da bakalım. Tık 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 tık. Nerede vardı? Şu tip, tepede var en kolayı. Burada var. Evet çok güzel.
Arkadaşlar bir saniye.
Ha. Ha öyle yapabiliriz. Zıplama. <laughs> Artırıyoruz gençler jump'ı. Aynen. Uuu, çok iyi be. <laughs> İşte bunu böyle oynayacaksın oğlum. Normal oynamayacaksın değil mi?
Aynen.
Modluyu böyle oynamak da bak bak şöyle hop.
Hızı da bir iki katına
Oo. Hızla bir şey yapmana gerek var mı bilmiyorum. Şimdi hop. Çok güzel.
var.
Zıplama böyle ya. Yeter zaten. Zıplama çok iyi ya.
Zıplamayı bekle. Chat yazısı geldi. on sekiz.
Ha, speed de on sekiz.
İki katı. Jump ondu değil mi?
Tamam. ondu galiba bilmiyorum.
yirmi yaptım o zaman.
Tam yirmi yaptım. Güzel jump bence. Jump'a dokunmana gerek yok. Şimdi bak bakalım. Hop güzel. Hop süper.
Bu çok daha iyi.
Süper. Süper. Buradan karşıya hop. Burada da bir tane şeyimiz var. Hemen yapalım.
Çok iyi oldu.
Oraya gelince o gidiyor. Gitmemesi gerekiyor yani. Heh, şu an gene yanlış. Değil mi? Yo doğru doğru.
Ne yanlış?
Doğru.
Ha.
Yanlış değil doğru. Oldu oldu. Şimdi oldu. Aynen.
Ha tamam.
Al anahtarı bakalım.
Alamıyorum.
Hemen <laughs> çok fazla zıpladığı için bana.
Sonunda. Sonunda.
Al bunu da. Şimdi buradaki anahtarı al. Kutunun içindekini. Aynen. Buradan bir uç, diğerini al.
Kutunun içindekini.
Aynen. Ya işte igloya neyse. Buradan bu tarafa uçmak çok... Orada yanlış yere gidiyorsun. Orada anahtar yok.
Biliyorum.
Aldığın anahtar boşa gitmesin. Diğer anahtarı
İki tane alıyor, üç tane de alıyor.
al, alıyor mu?
Bak iki tane oldu.
Aldı. Aa.
Dördüncüyü de al, üçüncüyü de alacağım, bekle.
Zıpla. Hop. Vallahi al, ben almıyor zannediyordum. Bakayım.
Bak üç taneyi de böyle üçlü tutuyor şöyle.
Üç anahtar oldu. Bir canım var. Bir vurdum öleceksin birisi. Şurada can var. Git onu al. Bir yerde can vardır.
Şurada var.
Oraya gidersen ölürsün de sen. Öldürürler seni. Ama uçarsın, ölmezsin.
Öldüremezler.
Zıpla.
Gel.
Uçarsın. Uç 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 uç.
Yiyorsa gel.
Uhu.
Ben niye şunu yapmadım?
<laughs> Aynen good mod değil mi? Doğru diyorsun.
<laughs>
Evet uç bakalım. Şimdi al ayılarımızı kurtaralım. Anahtarlarını aldığımız ayılar var. Birisi bu mağaranın içinde.
Bak baba, bekle, bir şey daha göstereceğim.
Hı hı. Ha burada da var bir ayı. Bundan başlarız. Bir tane daha mı anahtar alıyor?
Hayır bekle.
Dört tane mi alıyor?
Evet.
Vay be, dört tane anahtar alıyormuş ya. Aç bunu bakayım.
Bak arkasına bak.
Şimdi arkası anahtar da oldu. Birini kullandık.
Tak.
Tamam, biri azaldı. Şimdi bir tane şurada var. Hemen onu kullanalım. Oo, çok uçuşa bak ya. <laughs> Çok iyi be. Şu uçuşa bakar mısın? Şimdi mağaranın oraya gidelim. Abi şuna bak Allah aşkına ya. Bu nasıl bir uçuş? Bunu da mı aldık? Ha, bunu da alalım. Ha, bir tane anahtarımız kaldı. Gençler toplu bir ayı kurtarma etkinliği yaptık şu anda. Ha, buradan da oraya gir. Abi bunu bayılıyorum şu anda. Bu zıplama işi çok enfes bir şey değil mi ya? Tamamdır.
Ben de öyle bay.
Bitti mi ya? Bitmedi mi daha işte? Kaç ayı kurtardık burada?
Bitti bütün şeylerimiz.
Bence açıldı koca ev falan.
Hayır, boss'u da yapayım mı?
Yap boss'u da hadi yap boss'u da. Şimdi bir de bunu yapalım gençler.
Zaten beni böyle durduramaz ki.
Abi çok iyi ya. Şuraya bak <laughs> gençler.
Kafana çıkayım gel.
Abi çok iyi.
Gel kafana çıkayım.
Ay. <laughs>
Get out, get out.
Böyle yapmamıştık hiç değil mi? Çok iyi değil mi? Vur vur bir tane vur.
Get out, get out.
Gençler baksanıza. Bak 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 oğlum. Uuu, yuhu, yapma. Aa, he, good moddasın zaten sen. Ölme de yok.
Aa, ben
Good mod. <laughs> Çok iyi değil mi? Gençler.
uykum geldi ya.
Ay, ay, böyle işte bekliyoruz falan filan. Böyle olunca da oyunun heyecanı olmuyor değil mi işte? Ama değişik bir...
Önemli değil, böyle daha iyi.
Açsın bakalım önünü.
<laughs> Ya şey yapma, hayır yap.
Dur dur bir dakika vuracağım.
Hiçbir oynama.
Oynayacağım ya. Uçarak güzel oluyor. Ben de kaç yürü bakalım bir tane daha vur. Adam bu kadar uğraşıyor. O kadar uğraşıyor. Biz burada gençler bekliyoruz böyle.
<laughs> E hiçbir şey yok.
Ya dokunmama müsaade et.
Dokun.
Niye dokunmuyorum ben? Allah Allah.
Hareket et. Hareket zaten bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor mu? Şöyle döndürülebilse burası. Hani başka açılardan o umursamazlığımızı gösterebilsek.
Hayır bak. Gösterebilirim bak. Bekle, o yüzden bekletiyorum.
Evet. Benim umursamazlık seviyesi. <laughs>
Bekle, şu an göstermiyorum.
Haydi. Haydi bitir artık koca ayak.
Hadi göster. Hayır bitirme bitirme.
Yapma be koca ayak bunu.
Çünkü umursamazlık seviyesini göstereceğim.
Hadi be. Hadi be koca ayak. Hadi be koca ayak.
Yeter be koca ayak. <laughs> Bak şuna. Gençler değişik oldu böyle. Modlu oynayınca bir acayip oluyor. Vur bakayım, yapıştır. Tamam. Hemen buradakini de alalım. Hemen gidelim. Koca evdeki o meseleyi halledelim. Bakalım. Anahtar görünüyormuş televizyonun içinde. Ne demek televizyonun içinde anahtar görünmesi? Al bakalım onu. Oğlum alamıyoruz. Uçmaktan alamıyoruz. Aa! <laughs> Çok iyi.
Sıkıştırıyor beni.
Daha var mı burada? Kalmadı herhalde. Kalmadı.
Balığım tendirde, tendirde, tendirde.
Tamam, kalmadı. Tamam, devam edelim. Çık bakalım. Açıldı bir motif çölümüz gençler. Modun içinde hiç oynamadığımız için, size modu göstermek için kurduğumdan dolayı modu silip tekrar baştan içinde hiç oynanmamış oldu. Bu arada bu modla alakalı video yaptım ben. Kanalımız içine tıklarsanız şöyle ana sayfa kısmına videolara bakın.
Baba.
Orada modun kurulum videosu var gençler. Altında da açıklama yazıyor. Link var. Linke tıklayacaksınız. Abi link nerede, link nerede diye de yorumlara yazıyorsunuz ama link orada, o videoda, o videonun altında gençler. Ya açma burayı. Şeye gel. Buraya gel. Burada şimdi şey aç. No clip'i aç. No clip'i.
No klibe basmaya çalış.
Evet, bassana. Heh. Bassana. Şimdi şurada bir yerde diyor. Ne var?
Bence oyunu A'ya basınca, yani başlatınca.
A, A'ya basınca başlatınca mı? Dur bakayım, bir başlat oyunu. Heh, başladı oyun şu anda değil mi? Evet, anahtar orada bir yerde diyor. Şu an döneceğiz. Dön. Bu tarafta görünmüyor. Dur bakayım.
Bu kadar ya. Bir şey yok.
Allah Allah, görünmüyor. Niye görünmüyor?
Şöyle göstereyim bir de bakış açısını.
Anahtar orada görünmüyor.
Buranın her şey.
Burada değil. Şurada bir şey var mı? Dur bakayım.
<gasps> No clip'te
Nereye çıktık biz ya böyle?
dışarıya.
Aa. He.
Dışarıdayım şu an.
Evet ama böyle olmaması gerekirdi.
Çok iyi.
<laughs>
Bırakınca kesin içeri sokuyor bak.
İçeri bakayım.
Aşağı düşürüyor.
Aşağı düşürüyor. Aynen.
Düşürmese şu anda muhteşem olur değil mi baba?
Evet. Ama orada anahtar göremedik değil mi? Ben, o fotoğraf modunda mı demişti acaba? Tam emin değilim. Neyse, bitirelim bu bölümü. Sevgili gençler, bu bölümün burada sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın gençler. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Dostça kalın.